Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İngilizce test çözeceğiz. Hemen başlayalım. Görseli anlatan seçeneği işaretleyelim. Arkadaşlar, burada hava yağmurluymuş. Peki yağmurlu nedir? Rainy'dir. Rainy yani yağmurlu demektir. Arkadaşlar, burada görseli anlatan seçeneği işaretleyiniz diyor. Burada ise sıcak bir derece var ve sıcak da tabii ki de C şıkkında, yani hot, sıcak demek. Farklı olan seçeneği işaretleyiniz. Arkadaşlar, warm ılık demek, hot sıcak demek, chair ise sandalye demek. Sandalye demek yani. Tabii ki de C şıkkıdır. Hemen okuyorum. Görsele göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Londra is snowy. Arkadaşlar, Londra is snowy mi? Yani karlı mı? Hayır arkadaşlar, karlı değil. Tabii ki de A şıkkıdır. She is nokta nokta in the rain. Tabii ki de arkadaşlar walking, yani yürümek. Görsele göre gelen seçeneği işaretleyiniz. It is cold and rainy in Antalya. Hayır. Arkadaşlar, şıkkımız B şıkkı. Arkadaşlar, görseli anlatan seçeneği işaretleyiniz diyor. Arkadaşlar, burada bir şey şemsiye vermişler. Şemsiyenin İngilizcesi de umbrella. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelemez? Playing. Arkadaşlar, rainy yağmurlu demek. Futbol ise yani oyun demek. Yani futbol bir oyundur arkadaşlar. Tabii ki de arkadaşlar buradaki cevabımız A. It is hot and he is a book under the tree. Arkadaşlar, bunun cevabı da B. Is nokta nokta is the weather. Arkadaşlar, bunun cevabı da how is the weather. Yani arkadaşlar, how is the weather, hava nasıl anlamında soruyor. Görüşürüz arkadaşlar. Bye.